Bütün otelde çalmış meğerse.
Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Şu an Madrid'deyim. Birinci gündeyim ama Ece'nin gelişini bekledim çekmek için ve vlogu başlatmak için. Çünkü
Çünkü benim geldiğim gün onun doğduğu gündür.
Oh shit. Here we go again.
dün geldik aslında. Öncelikle şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Çok karışık anlattım. Paris'teydim. Bir günlüğüne hem bir çekim için hem de birkaç böyle iş görüşmesi için. Ondan sonra orada hiçbir şey çekemedim. Çok hızlı bir Paris yaşadığım için sonra Madrid'e geldim. Madrid'de de kız kıza böyle tatil yapmaya geldik. Ve çok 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 uzun süredir zaten planlıyorduk bunu. Değil mi? Çok heyecanlıyız. Benim ilk gelişim. Sen daha önce geldin mi?
Benim de ilk ve nasıl işimi bırakıp geldim bilmiyorum.
Hello.
Burada şapka takmayanı almıyorlar mı?
Almıyorlar aşkım. İsa Bey'e söylesene ben de bir kahve, coffee.
Sana alacağız yoldan. İsa Bey mucize laktozsuz süt buldu, bence ötesi yok.
Bence de ötesi yok bu arada.
İnşallah laktozsuzdur bu arada. Biterim.
Tadını anlarsın herhalde, o kadar da değil.
Biterim.
Bol bol müze gezeceğiz.
İsa Musa.
Galeriler gezeceğiz. Antel ne ya?
Gece çıkacağız.
Entel gece çıkacağız. Entel dantel bir tatil olacak ve çok eğleneceğiz, değil mi? Herkes evet desin.
Evet.
Değil.
Evet. Evet.
Evet. O zaman Madrid vlogu başlasın. <laughs> Hayır ya.
Deli ya.
Şimdi bir tane böyle botanik bir bahçe gibi bir yer gördük.
Neyse ki. Ne?
Dedim ki bunun içinden yürüyelim, olur mu? Onlar da olur dediler.
Senden bahsediyoruz. Herkes mi aşkın senin?
Hayır tabii ki.
Aşkım da orada ömrümdeyiz.
Ama o benim sevgi ve yani cicim canım şey göstergesi.
Siz geçin, ben alırım.
Parka girmek için bilet almak gerekiyormuş.
Milletin mezarını açtırmadan içim rahat etmiyor miras davasında.
Enteresan. Neyse şimdi girdik parka bakalım. Bol bol yeşillik göreceğiz. Bakayım size çekeyim.
Madrid'in Millet Bahçesi'ndeyiz şu an.
Gördünüz. Bahçe.
<laughs>
Şimdi Reina Sofia Müzesi'ne geldik. National bir müzeymiş burası. Arka kapısıymış. Ön tarafı daha ihtişamlıymış. Ne oldu?
Ben seni çok sevdim.
Müze Nacionale. Aa, Casa de Papel gibi burada mahsur kalınıp sonra belki şey isterler.
Soyar mıyız?
<laughs> Hayır, biz şey olacağız.
<laughs>
Soyguncu değil.
Senin adın Elazığ.
Rehine.
Benim adım da Ardahan.
Ay ben Mardin falan olurum en kötü.
Allah Allah. Elazığ ile Ardahan. Size sesleniyorum.
Böyle müzelerin çıkışlarında minik alışveriş durakları oluyor. O kadar enteresan şeyler oluyor ki mesela çok orijinal kalemler, ataçlar, ajandalar, defterler oluyor. Biraz müze gezmeye hazır olun şimdi.
Çocuklar, kamera çekmek yasak olduğu için şu an çantamın içinden bağlanıyorsunuz bize. Ay çok güzel çekmişsin.
Çantanın içinden bir şey alıyormuş gibi yapayım mı?
Yok. <laughs> Güvenliğe yakalanmamak adına.
Ki defalarca yakalandık.
Çünkü ve defalarca yakalandık ama
Ama her şey senin takipçilerin için mi?
evet, durun geliyorlar. Ay şu kitapçının güzelliğine bakın. Biblioteka. Değil mi? Bilmiyorum attım ama Fransızca bibliotek olduğu için burada da biblioteka falandır. Evet. Çok tatlı bir yerdeyiz. Yemek yemeye geldik. Şöyle bir restorana. Karbon. Aşırı acıktık. Aldığım şeyleri de, suvenirleri de şuraya astım ki unutmayayım. Sami burada olmak isterdi şu an.
Bir şey söyleyeceğim, biz bunu yersek ölürüz.
Şu aşırı tatlı bir mağazaymış. Direkt içine daldığım için size çekemedim ama neler var biliyor musunuz? Komik komik böyle tatlılıklar, ev eşyaları, işte organizerlar vesaire. Odaya gittiğimde aldıklarımı çekerim. Bayağı böyle çocuklara bir şeyler buldum. Hatta bir dakika durun göstereyim size birkaç şey. Tekrar girdim vallahi mağazaya. Böyle tatlı şeyler var. Paskalya yaklaştığı için birazcık açıkçası stickerlar falan aldım. Onlar böyle el işi yapsınlar diye evde. Böyle rengarenk komiklikler var. Komiklik severiz. Ay şunlar da çok tatlıymış. Bunlar hep böyle Easter için süslemeler, mumlar falan. Sonracığıma şurada yumurtalar var, kalpler var. Burası böyle kalpler köşesi. Baksanıza. Işıklı kalemler, malemler. Bunu başınıza takıyorsunuz. Karşınızdaki insan basket atıyor ama poop. Hani söylemek istemiyorum Türkçe ama öyle bir şeye benziyor. Şu garip. Tuvalette klozetin önüne koyup ayaklarınızla yani piyano çalıyorsunuz.
A few moments later.
Sen seversin sıkıştırılmış çarşaf.
Bir Kiresepi'lerde vardır böyle. Bir de Mandarin Oriental'da.
Reklam mı aldım videoma?
Aldım ama bir bak göster istersen kendi fotoğrafını.
Habersiz. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim size, bunu göstermem lazım. Bu arada en baştan söyleyeyim yani hani ne otel davetiyle geldik buraya ne bir şey, hani keşke öyle olsaydı.
<laughs> Herkes ekmeğini bak.
Hani öyle bir şey söz konusu değil. Normal hani Rachel Kiresepi ismim ve soy ismimle müşteri olarak giriş yaptığım bir otel. Göstereceğim, hazır mısın ya? O kadar güldük ki. <laughs> Bakar mısınız? Odaya bir geldim. Bunda değil de diğerini göstereceğim asıl. Dergi kapağı gibi bir şey yapmışlar. Haberim yok bu arada.
The very famous influencer Rachel Araz Recipe
Hani bir de bak Araz'ı bilmiyorlar bence. Kiresepi yazmışlar. Son hani Milano'da çektiğim fotoğraf. Bir de bir dakika şurada bir tane vardı. Asıl bence
is now staying at our hotel.
bunu gördüm uzaktan. Bakın diyorum ki yani bu Allah Allah tanıdık bir hani şey fotoğraf bu bana. Bu kız kim ya falan dedim uzaktan. O kadar uykusuzdum ki ölüyordum uykusuzluktan. Ölüyordum ötesi. Şimdi sana aldıklarımı göstereceğim.
Ben de öyleyim şu an.
Çocuklara öncelikle şöyle bir şey aldım.
Popsicle.
Aynen şöyle dondurma şeyi. Organik dondurma yapalım diye. İnşallah yerler. Galya'nın en sevdiği şey unicorn olduğu için unicorn böyle bir cookie kalıbı, kurabiye kalıbı. Sonra böyle Easter'da, niye her kelimenin sanki Türkçesini hiç bilmiyorum. Ay, en sevmediğim şey. Neyse. Paskalya'da kullanmak için şöyle yine kurabiye kalıpları. Şöyle yine kurabiye kalıpları. Süslemek için böyle suni çimen ve şeyler, civcivler.
Bakayım.
Ya sırf çocuklar eğlensin diye ya. Tabii her şeyden iki tane alıyorum çünkü o kadar kavga ediyorlar ki size anlatamam. Sonra stickerlar aldım.
Bakayım.
Böyle. Cute.
Evet, küçükken şeyimiz vardı ya.
Sonra güllü bir kalem aldım kendime.
Sticker.
Bu arada ben her gittiğim yerden kalem alıyorum. Kalem koleksiyonu yapıyorum. Böyle kalpli. Yine bir adet civciv. <gasps> Bunu şimdi yemek için aldım. İster misin? Tamam, pamuk şeker.
Wow.
Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde pamuk şeker nasıl
Bizimkiler hayvanları acayip sevdikleri için şöyle bir puzzle'ımsı bir şey aldım.
Çok iyi.
Çok tatlı değil mi? Ya sadece anne imajıma bürünmem. Galiye şöyle yine el işi şeyleri. Yine el işi boncuk vesaire. Bu sefer tavşan kafası şeklinde. Biraz daha civciv. Benim kesin Lionel'e böyle arabalı bir şeyler almam lazım. Biraz daha civciv. Reina Sofia'nın mağazasından şöyle hatıralık kalemler aldım ama bunları çocuklara aldım. Şöyle. Ondan sonra Şöyle gitar şeklinde tahta kaşık aldım. Çok mantıklı. Tabii ki kalem aldım yine. Kum saati var. Baksanıza. Dali'nin tablolarından şöyle.
Abi bunların hepsini ne ara aldın ya? Ne ara aldın ya?
Onlar kıyafet bakıyorlardı. Neyse şimdi
Ne ara aldın ya?
odada birazcık dinleneceğiz açıkçası.
Bir yorgunluk ki hiçbir tatil ya da uyku dindiremez.
Gittiğimiz restoranın adı Carbon'du. Bayağı güzeldi bu arada. Tavsiye ederim. Çok güzel biberler yemiştik. Hani olur da Madrid'e yolunuz düşerse ve bu vlogu izlerseniz kızarmış biberlerden söyleyin.
El Padron.
Püre söyleyin. Çok çok güzeldi. Et çok güzeldi. Risotto çok güzeldi. Tatlıda da cheesecake yedik. O da çok güzeldi. Ayrıca cappuccino'su da çok güzeldi. Hani böyle bir, bu da böyle bir bilgi. Burada sonsuzluğa bırakıyorum. Görüşürüz birazdan. Bye bye. Yemeğe gidiyoruz. Nereye gidiyoruz yemeğe? Arde. Arde.
Arde. Hola chicas. Hola chicas. Olmuyor. Bir şey söyleyeceğim. Babam görmesin rejimdeyim sanıyor. <laughs> Baba. Baba. Baba rejimdeyim, merak etme.
Diyor ki inşallah yanlışlıkla.
Ben Burcu'yu bakın bugün tanıdım. Abartı sevdim. Yemin ederim çok sevdim ya.
The next day.
Günaydın.
Merhaba, kahvaltıya geç kaldık. O yüzden gidiyoruz, görüşürüz. Dın.
Kahvaltı.
Excuse me.
Cappuccino.
Bread, bread.
Americano.
We don't have, yeah, bread.
Bitmek üzere bir kahvaltı.
Ecino.
Ve Ecino. Bir İspanyol'la karşılaştım bu <laughs>
<laughs> Tatilde.
tatilde. Acayip akıcı bir şekilde İspanyolca konuşuyor.
Geliyorum.
Buenos dias. Hola, ¿qué tal?
Granvia.
Gravia. Arrivederci. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Arrivederci falan yok.
Bugünün programını söyleyin bakalım.
Aşkım. Şimdi bir dakika durun.
Bugün saraya gideceğiz.
Gran Via'ya gidiyoruz.
Öğlen çok güzel bir yerde yemek yiyeceğiz. <gasps> Akşam Amazonico'da yiyeceğiz.
Şöyle gidip hatırlıyor musunuz Amazonico'yu?
Biz seninle niye hatırlasınlar ki, zorundalar mı? Ben söyleyeyim, Dubai'de yemeğe gitmiştik beraber.
Çünkü ay zorundalar diye demedim ki. Kötü anlamda söylememiştim.
O yüzden
Hani böyle şey, nedir adı? Rachel Ece ikilisini çok seven insanlar var.
bugün
Bizi bir arada. O yüzden hani belki o vlogları
Kezban Paris'te videosundan sonra
Yarın bahçeye çıkalım kahvaltıya.
çıkalım.
bugün neye karar verdik?
Ay çok güzel hava.
Buradaki son işte kaç, 40 saatimiz mi?
Ben yürüyorum.
Son şeyimizmiş gibi yaşayacağız.
Evet, böyle hani dostluğumuzla ilgili değil.
Dostluğumuzla ilgili. Hayır ya böyle
Hayır, şeyle ilgili, hani hayatımızla ilgili, hani böyle tadını çıkarmak için hani Madrid'de bir daha hayatımız boyunca hiç gelmeyecekmişiz gibi ve bu iki günü bir daha hiç yaşayamayacakmışız gibi.
evet. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Çünkü kendimi çok kötü hissediyordum. Allah'ım iş ne olacak bilmem ne falan. Aman dedim.
Küfür edeceğini sanmıştım.
Sen kızarsın diye etmedim.
Sen seversin.
Ben şuradan edeyim. Şey bipi koyarsın. Haydi dedim. Başlatmasınlar beni ona da buna. <laughs> Şaka.
Follow your heart.
Bana bir şapka alacağız. Şapka seçelim bir tane. O bardak.
Şu çok iyi bak, yapıştırmalarla.
Nereye yapıştıracağım?
Dolabın üstüne.
Hangi dolaba?
Banyoda. Ay bak burası tam benim yerim. Bu Aline artık oyuncak almak yasak ya, diyor ki hala bana kırtasiye alabilirsin.
Kırtasiye alabilirsin.
<laughs> Evet.
Bir de haber veriyor.
Evet.
Yasak olmayan şey. Ay çok şeker.
Ya bunlar çok güzel. Alsana bak bunlardan Galya'ya.
Galiba unicorn kalem mi alsam? Ay şu kalemlerin tatlılığı.
Burcu senin kız sever mi?
Ece, aradığın şey şu değil miydi?
Yeah. Bakın leoparı burada da buldum.
E tamam işte bu bölüm.
Ha, sen beni rezil et dünyaya. Sapık sanacak millet beni.
Binaların güzelliğine bakar mısınız? Ay bayıldım ben Madrid'e. Mis gibi havası var, tertemiz sokakları. İnsanlar çok nazik. Ya gökyüzünün rengi masmavi.
Ama şu bulutları çeker misin gerçekten bak.
Ya çektim, çok güzel yani böyle beğenimi nasıl tasvir edeceğimi bilemedim.
Tamam, ben telefon çekeceğim.
Hello.
Rahel, sana kestane alıyorum.
Geliyor musun? Tamam.
O sole mio, sta in fronte a te. O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te.
Sarayın giriş sırasına bakar mısınız? Sonsuzluğa uzanıyor. Sıraya girmeyeceğiz. Yani saraya da girmeyeceğiz tabii. O yüzden de etrafına bakalım dedik.
Can you do it to 25?
Bence.
Duydum dedim.
Ne dedin?
Onu ben bağlanana kadar yürürüm. Rahel.
Çok komiyiz bence. Ay bu güzel.
Is this your
Yes.
No, my favorite is terrible music. So you want this one?
what was your favorite?
Yes. This one.
Backstreet Boys.
Yeah, this one. This is
<laughs>
that's my favorite.
Biliyordum böyle olacağını.
Ya Ece.
Backstreet Boys is old school.
Yeah, you know we are old school.
Avukat hanım, avukat hanım.
Arka taraf dimdik duruyordu, ben sana söyleyeyim.
Şimdi öğle yemeğine geldik. Çok tatlı bir yere. Rezervasyonumuz da dışarıdaymış. Birazcık erken geldik. Burası da çok güzel bir sokak, cadde. İşte bayağı güzel şeyler varmış. Çıkınca da gezeceğiz. Bakalım rezervasyonumuzu erken alacaklar mı bizi? Ece! Burnunu mu karıştırıyorsun?
Ha, aynen.
Odaya geldik. Bir saat uyuduk. Dinlendik. Kendimizi şarj ettik. Sizi de şarja koydum açıkçası. Neyse şimdi hazırlandık ve çıkıyoruz. Akşam yemeğe gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Aa, hatırladım. Amazonico. Biliyormuşum. Ece de çok çok şık giyindi. Leoparlı ayakkabı falan giyindi. Geldik. Hola. Amazonico'ya geldik.
Dünden beri rejimdeyim. Alkol rejimi.
Afiyet olsun.
Babacım, yemin etmiştim içmeyeceğim ama. Döner <laughs> kesiyorum şu an. Peki sırtında şey yazıyor adamın. Only the brave. Ben buraya yerleşiyorum, bu kesin. Genel yani.
Bye.
Bakın biz odaya geldik. Yani şimdi kötü bir şey söylemek istemiyorum ama <laughs> sabah uyandığımızda Rachel'e dev kızacağım.
Çok kötüyüm.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel?
Günaydın. Bugün Madrid'deki son günümüz. Hatta son sabahımız. Topuklu mu giyindin?
Hayır.
Topuklu ama onlar topuklu sayılır.
Ben bunlardan çok yoruldum ya. Ben bunları satacağım artık.
Dolap hesabını da söyle istersen.
Ya bir şey diyeceğim ben. 20 kilo ya resmen bir tanesi. Böyle taşıyorum.
Evet ama bak bu
Hop, dış. Dış.
boy uzatıyor.
Dış.
Kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra birkaç böyle yine müzedir bilmem nedir şey programımız var diye düşünüyorum. Var mı bilmiyorum.
Var bir şeye gideceğiz. Prado Müzesi'ne.
Prado'ya gideceğiz müzeye. Ondan sonra yemek yiyeceğiz herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an aklıma geldi. Dün akşam çok komik şeyler çektik burada yatmadan önce. Devrildik yatakta filan.
Sıçış hikayesi veya bir fantazini anlatır mısın?
Hiç yok bende hikaye.
Sıçış hikayesi de mi yok?
<laughs> Hiç yok.
Nasıl yani? Hiç hatırlamıyorum ki.
Vallahi yatakta devrildik. Sen aşağı düşüyordun.
Kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıdan çıktık. Şimdi Prado Müzesi'ne doğru yol alıyoruz.
Rahel.
Ya sus.
Buenos dias Rahel. Rahela.
Larımı çıkardım.
Heh. Bakın rehberimiz biz Burcu'yu yani şahsen ben geç buldum.
Çabuk kaybetmeyeceksin inşallah.
Çabuk kaybetmeyeceğim. Bir ay sonra görüşeceğiz.
<laughs> Niye bir ay daha erken görüşelim?
Ya bir ay zaten ya şöyle geçiyor yani. Bir de ben dönünce ölüm rejimine gireceğim için.
Kilo vereceğiz ya.
Baba rejime giriyorum dönünce, merak etmeyin.
55A, 55A, 56.
Ay muhteşem. Ne çabuk buldunuz.
Bence Peter Bruegel'in The Triumph of Death, Ölümün Zaferi. Tablo 16. yüzyıl Flaman okulunun özelliklerini gösterir.
Müze acayip güzeldi. Tabii ki fotoğraf çekmek yasak olduğu için Instagram'a böyle gizli gizli çekebildim ama buraya çekemedim.
Şimdi böyle bir gaza geldi, biz gidiyoruz kaçtı falan diye.
Olsun, Instagram'da art klasöründe sabitliyorum bütün hepsini. Şimdi otelimizin kafesine geldik.
Her yer. Burada bir arkadaş grubu var, 5-6 kadın.
Son böyle bir kahve içeceğiz, tatlı yiyeceğiz.
Ne güzel ya.
Ondan sonra havaalanına doğru geçeceğiz. Ay bir de şunlar çok güzeldi.
Bence bu Ice Latte'yi göster.
Bunlar trüflü geldi. İnanabiliyor musunuz? Ay latte'yi de göstereyim.
Thank you very much.
Seninkini şekersiz mi yaptılar?
Evet, çünkü yani şekerli kahveler.
Yani şekerli istememiştik yani.
Günaydın. Biz şeydeyiz. Ay yüzümde şey VK yazıyor. Ne yapıyorsun?
Sanat dolu bir post hazırlıyorum.
Bakabilir miyiz ekrana? Bakamayız. Bakamayız. Dönüyoruz.
İnanır mısınız? Geldik.
Bir videonun sonuna daha.
Masum değiliz.
Ece sürekli ne yapıyor biliyor musunuz? Şeyde arabesk arabesk şarkılar dinliyor. Hüzünleniyor kendi.
Anan arabesk diyeceğim, ayıp olacak.
Ya anan arabesk <laughs> meselesi değil yani. Ben böyle bir şey yapsam gerçekten uçağın sonunda yani kalbimi bir evet tamam ağır şarkılar dinler ya Ece sürekli ve
Arabesk falan değil. Arabesk çok severim de çok güzel Türkçe şarkılar dinliyorum. Ya belki kederliyim. Belki kederliyim. Niye bunu hiç şey yapmıyorsun? Niye böyle çok mutlu bir imaj çiziyorsun?
bir imaj çizmiyorum. Tam tersine diyorum ki ben öyle bir şey dinlesem bütün uçak boyunca kendimi keserim diyorum sana.
Ben de kesiyorum belki ara sıra.
Üzülürüm, ağlarım ya, mahvolurum ya. Biterim, biterim ya. Gerçekten çok enteresan. Ece sürekli bunları dinliyor.
Bugünden tek beklentim var, bitmesi.
Bir de ay ne diyeceğimi unuttum. Neyse, bir de böyle işte ona diyorum ki hani iyi misin? Hani hakikaten ben bunları dinleyince kısacık duysam bile kötü oluyor. Çok kötüyüm <laughs> diyor sürekli. Neyse.
Hiç iyi değilim.
Hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Neyse, umarım izlemekten keyif almışsınızdır.
Rahşan'ım, seni çok seviyorum.
<laughs> Ece, ben de seni çok seviyorum.
Rahela.
Bu arada sen Instagram'a hani böyle bir okumaya çalıştın ya İspanyolca.
Evet.
İnsanlar şey falan demiş. Arapça gibi okumuş falan yazmış.
Ay, ay, sanki ben ay nasıl sinir oluyorum böyle şeylere. Ay sanki bir şey daha ettik ya. Sana ne ulan, belki ben öyle bir aksanım öyle.
Sizi çok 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 öpüyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Vallahi Allah sabır vermiş senin gibilere.
Acaba bir sonraki Rachel ile Ece videosu, vlogu nerede olacak? Hangi destination'da olacak? Aklımızda bir yer var.
Destination unknown. Artık sarhoşum. Instagram'ı olmayan erkek Türkiye'de bir, bilemediniz 3 kişi, belki 5, belki 5. Bekarları diyorum, bekarları. O insanla yarın evlenir miyim? Evlenirim. <laughs> Gel evet de mutlu olalım. Yazmış. Duvara gel artık aşkımı. Ha aynen.